Boşandığımıza göre hemen evimi boşaltmanızı istiyorum. Bundan sonra orada Caroline ben yaşayacağım.
Ama sen demiştin ki istediğiniz kadar orada oturabilirsiniz demiştin.
O zaman da Cemile. Çoluk çocuk beni o halde sokağa atmadan önceydi. Beni düşünmeyenleri ben mi düşüneceğim? Savcılığa şikayette bulundum. Evimi işgal ediyorlar diye.
Ne bu?
İhtar vesikası. Evimi boşaltmanız için size bir gün zaman veriyorum. Bir gün içinde evimi boşaltacaksınız. Eğer boşaltmazsanız polis zoruyla dışarı atılacaksınız.
Boşaltmazsak?
Bir gün.
Allah razı olsun.
Yat kalk şükret.